En son ne zaman seviştiniz?
Beraber mi ayrı ayrı mı?
O ne demek lan?
Enişte geçen halı saha çıkışı ben en son.
Lan salak salak konuşma, ağzına sıçarım senin ha.
Sen bana kıyamazsın ya.
Senin evini bile sikerim.
Tamam pardon özür dilerim. Ben eniştemle beraber gibi anladım ben. Biz çift olarak yani uzun zamandır hiçbir şey yok.
Sizce ilişkinizdeki en büyük problem nedir?
Cüneyt. Bizim ilişkimizin temel problemi Cüneyt. Cüneyt'in elinden hiçbir şey gelmez. Gelse de tenezzül etmez zaten. Hatta ben zorla klozetin kapağını kaldırtmaya çalışıyorum, onu bile yapmıyor.
Ya Sevcan Allah aşkına klozetin kapağını kaldırmadan ben nasıl işeyebilirim ki? Cahil misin sen?
Ya üstündeki kapağı demiyorum, altındaki kapağı diyorum salak.
Delik olanı.
Evet.
<laughs> Bir şey bilmiyor ya. Delik olan zaten delik ya.
Ablacığım hani biz oraya oturuyoruz ya. Sen sıçratırsan bizim için zor oluyor. Onu demek istiyor Sevcan.
Bu yaşta tuvalet eğitimi veriyoruz ya eşek kadar adama. Sevcan çişini kakasını söylüyor mu bari?
Çok şükür enişte.
Aşk olsun enişte ya. Allah Allah. Söylüyorum tabii ki de.
Mal ya bu çocuk.